Genellikle birlikte anıldıkları için HIV ve AIDS'in aynı şey olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat bu yanlıştır. Bağlantılı olsalar da HIV ve AIDS tamamen farklı şeylerdir ve aralarındaki farkı bilmek son derece önemlidir. HIV insanlarda enfeksiyona sebep olan bir virüstür. Bağışıklık sisteminize saldırarak düzgün çalışmasını engeller ve sizi çok hasta eder. HIV'in açılımı, insan bağışıklık yetmezlik virüsü anlamına gelir ve HIV, AIDS'e de yol açan virüstür. AIDS çok ciddi bir tıbbi durumdur ve birçok farklı hastalığı kapsar. Çünkü HIV, vücudunuzun diğer enfeksiyonlarla savaşma yeteneğini köreltir. AIDS ise edinilmiş bağışıklık yetersizliği sendromu anlamına gelir. AIDS, HIV tanısı nasıl konur? Kanda bulunan antikorları veya virüsün bir parçası olarak sayılabilen antijenleri görüntüleyen HIV testi ile konulur. Bireyin virüs ile temasından yaklaşık 3-8 hafta sonra bağışıklık sistemi ilk tepkiyi verir ve kandaki antikor sayısı hızla artmaya başlar. Bazı durumlarda antikor sayısı 6 ay kadar uzun bir süre boyunca artık göstermez. Tanı işlemi için yapılacak ilk test ELISA testidir. Bu test ile yapılan inceleme sonucu HIV enfeksiyonun varlığı kanıtlanamazsa sonuç negatif olarak değerlendirilir. ELISA testinin pozitif sonuçlanması durumunda test yinelenir ve sonuç tekrar pozitif çıkarsa Western blot adı verilen doğrulama testi yapılır. Doğrulama testinin de pozitif sonuçlanması halinde kişiye HIV-AIDS tanısı konulur. HIV virüsünün neden olduğu AIDS belirtileri şunlardır. Koltuk altı kasık veya boyundaki lenf bezlerinin uzun süreli şişmesi, aşırı yorgunluk, kilo kaybı, sık sık ateşlenme ve terleme, deri döküntüleri ve ciltte pullanma, ağız ve vajina gibi bölgelerde sıklaşan mantar enfeksiyonları, boğaz ağrısı, zona hastalığı, ishal, kısa süreli hafıza kaybı, akciğer iltihaplanması. AIDS, HIV nasıl bulaşır? Cinsel ilişki yoluyla bulaşma, HIV, pozitif erkeğin sperm hücresinde, pozitif kadının ise vajina salgısında yer alan virüs, cinsel ilişki sırasında bütünlüğü bozulmuş vücut mukozalarından içeri girer. AIDS hastalığında cinsel ilişkiyle bulaşma yöntemi, korunmasız cinsel ilişkiye giren tüm bireyler arasında, kadından erkeğe, erkekten kadına, kadından kadına ve erkekten erkeğe meydana gelebilir. HIV pozitif bir bireyle gerçekleşen tek bir korunmasız ilişki dahi AIDS hastalığının gelişmesine neden olabilir.
Kan yoluyla bulaşma. HIV virüsü enfekte hastaların kanında bulunur ve sağlıklı bireylerin bu kan ile temas etmesi sonucunda yayılım gösterir. Kan yoluyla bulaşma genellikle hasta bireyin kanıyla temas etmiş aletlerle yaralanma ya da enfekte olmuş kanın deri veya mukoza sıvılarıyla teması sonucunda gerçekleşir. Bu tür bulaşma konusunda en çok risk altında olan grup sağlık çalışanlarıdır denilebilir. Anneden bebeğe bulaşma. Virüs ile enfekte olmuş bir anne, virüsü bebeğine gebelik döneminde, doğum sırasında veya doğum sonrası emzirme işlemi ile bulaştırabilir. Nasıl korunabilirim? Cinsel ilişki sırasında doğru ve düzenli prezervatif kullanımı, şüpheli cinsel ilişkilere girmemek, partner sayısını sınırlandırmak bu hastalığın önüne geçmenizi sağlayabilir. Uzun süreli bir birliktelikte dahi kendinizi riske atmamalı ve prezervatif kullanmayı asla ihmal etmemelisiniz. Ayrıca ilaç enjeksiyon ekipmanlarını asla paylaşmamaya dikkat etmek de bu hastalığın önüne geçmenizi sağlayacaktır. Karşınıza çıkan iğnelerin gözünüzün önünde ilk defa sizin için açıldığından emin olmalısınız.